Herkese merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de videomu beğenmeyi unutmayın. Bunu geçen videolarda söylemeye atladığım için bugün en başta belirtmek istedim. Bugün aslında biraz TYT Türkçe ile ilgili konuşuyor olacağız. Çünkü Kasım ayına geldik. Kasım ayında böyle hepimizin netlerinin yavaş yavaş böyle artmaya başladığı ya da böyle hani bizim artık beklentiye girdiğimiz aylardan bir tanesi TYT anlamında. Çünkü biz genellikle Ağustos'un sonu gibi başladığımız için bu 2 ay süresince böyle bir şeylerin yükselmesini bekliyoruz. Kasım'da da hala düşükse biraz panik yapıyoruz. Tabii bizim temel derslerimizden bir tanesi TYT Türkçe. TYT ve AYT matematik videosunu izleyebilirsiniz eğer hani o kısmı halletmek istiyorsanız. Ama ben bugün biraz ikinci alana geçelim. Hani Türkçe'yi konuşalım istiyorum. Çünkü en önemli alanlardan bir tanesi Türkçe bölümü. TYT Türkçe'de bildiğiniz gibi aslında 100 adet bilime baktığımızda en büyük oranda paragraf sorularından oluşuyor. Daha sonrasında bu soruları dil bilgisi ve aynı zamanda yazım yanlışı soruları takip ediyor. Noktalama işaretleri vesaire gibi. Ya ben biraz aslında bugün biraz hani genelden başlayıp hani özele doğru ilerleyelim istiyorum. Ya bu bağlamda da ilk başta paragraf sorularından başlayacağım. Çünkü hepimiz çok korkuyoruz paragraflardan. Bunun sebebi de aslında hani yeni nesil soruların fazla olması. Ya paragraf sorularını biz gerçekten yapmak istiyorsak buradaki antrenman çok önemli. Yani biz gerçekten gün aşırı bir kere paragraf çözmeliyiz. Hani bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Ya onun dışında da aslında paragraf çözmek çok böyle bir alt donanımla ilgili. Ya mesela biz öncesinde de zaten çok kitap okuyan ya da işte yazıları takip eden biriysek hani paragrafları çok kolay bir şekilde halledebiliyoruz. Ama eğer değilsek de burada yapmamız gereken şey çok pratik yapmak. Yani aslında benim hocalarım genellikle bize hep şeyi öneriyorlardı. Hani her gün mutlaka matematik çözmeden önce paragraf çözmelisiniz. Çünkü şöyle bir şey var. Yani Türkçe yapamayan aslında matematiği de halledemiyor. Diğer dersleri de pek anlayamıyor. Çünkü okuduğunu anlamakla çok ilişkili. Aslında bizim YKS dediğimiz o sistem. Bu sebeple de paragraf için her gün aslında bir antrenman yapmak gerekiyor. Ya ben bunu nasıl yapıyordum? Ya bunu aslında bir sistematiğe oturtmam benim de zaman almıştı. Böyle yıl başladığımda böyle yılın başlarında bir pratik olarak hani her gün paragraf çözmem yoktu benim. Ama daha sonrasında böyle bir Aralık Ocak ayından sonra artık bunu böyle sistematiğe oturtmaya başlamıştım. Ya bütün bir yıl boyunca bu çok sistemli bir şekilde gitti diyemeyeceğim ama özellikle son aylarda son 3 ay boyunca ben hani paragraf denemeleri çözmeye ve işte daha böyle paragraf olarak çalışmaya daha ağırlık vermiştim. Ama bunu pek önermiyorum. Bence bunu yıl içinde zaten hep yapıyor olmalıyız. Hani ilaç gibi aslında her gün bizim paragraf almamız gerekiyor. Soruları tam olarak yapabilmemiz adına. Ya bununla ilgili çok güzel yayınlar var. İşte Limit'in, Endemik'in, işte Kronometre'nin vesaire bir sürü böyle paragraf denemeleri var. Bunun dışında işte Paraf gibi yayınlar da var. Ama ben böyle daha tercih edilen yayınlardan sonra bunları çözmenizi, hani Paraf'ı vesaireyi çözmenizi öneriyorum. Bunlar hepsi hani iyi kitaplar. Ama böyle bir tercih sıralamasına baktığımızda da YKS'ye daha yakın olanlar tercih ediliyor. Burada da işte Limit, Endemik, Palme gibi kitapların sunduğu aslında soru tipi onlara daha yakın oluyor. Bunları öneririm. Bunların dışında ya çok fazla soru tipi yok aslında paragraflarda. Yani işte diyalog tamamlama, sıraya koyma, yarıya bölme, işte akışı bozan cümleyi çıkarma vesaire gibi soru tipleri var. Ya bu soru tiplerine böyle çok hani artık aşina olduğunuzda gerçekten bulabiliyorsunuz. Yani ya bir tık böyle şey en başlarda zor gibi, korkutucu gibi duruyor ama sonrasında hani bir bakıyorsunuz soruların hepsi aynı. Bu arada şeyi öneriyorum. Yani bazı kitaplarda böyle ayırmış oluyorlar genellikle. İşte mesela işte cümlenin akışını bozan, pardon, paragrafın akışını bozan cümleyi bulunuz vesaire gibi sorulara ayrılan böyle bir iki test falan oluyor. Bunun dışında böyle diğer soru tiplerinin de testleri oluyor. Mesela ben paragraf yayınını da çözüyordum. Orada bu şekilde ayırmıştı. Ya gerçekten siz soru soru pratik yapmak istiyorsanız böyle bir kitap mutlaka alıp çözmelisiniz bence. Ki hani aslında o soru mantığı da otursun diye. Daha sonrasında hani eş zamanlı olarak da zaten bunun pratiğini yapıyor olmalısınız. Yani karışık soruları da görerek aslında. Bunların dışında da bizim TYT kitaplarında, Türkçe kitaplarında zaten paragraf üniteleri hep var. Bunları kesinlikle bitirmeyi kendinize hedef yapmalısınız ki bunun için bir tarih hedefiniz olabilir. Mesela işte ben Mart ayından önce mutlaka bütün kitaplarımdaki paragraf sorularını bitireceğim diyebilirsiniz. Daha sonrasında da aslında deneme ağırlıklı gidebilirsiniz ama bu hedef tamamen size kalmış. Hani bu hedefi koymak ve ona göre ilerlemek. Ya bunun dışında hani paragraf çözmenin böyle hızlı okuma teknikleri vesairesi de var. Ama ben bunları pek bilmiyorum. Yani o yüzden hani o konuda bir önerim olamayacak. Ben böyle daha hani şey genel bağlama bakarak bütün dikkatimi gerçekten o anda paragrafa vererek çözenlerdenim. Hani çok fazla, evet, hız çok önemli. Bu noktada da şey yapıyordum yani hangi soru tipine ne kadar süre ayırdığımı mutlaka kronometreyle ölçüyordum. Ya aslında şunu yapıyordum. Paragraf sorularını süremi azaltmak için soru soru kronometre tuttuğum bir aralık oldu benim. Yani mesela işte nasıl derler işte paragrafın akışını bozan cümleyi bulma sorularına işte 1 dakika 10 saniye vereceğime kadar bildiğim bir dönemde. Daha sonra bu sürenin ne kadar azaldığını da gözlemledim ve çok ince hesaplarla çünkü TYT'de hareket etmeniz gerekiyor. Bu benim işimi hep çok kurtardı. Her zaman kronometreyle çözmedim, soru soru bakmadım ama hani öncelikle bir niteliğimi anlamak için bu şekilde çalıştım. Bunu öneriyorum kesinlikle. Hani paragraf çözmeye yeni başlıyorsanız bunu mutlaka bir bakın. Kendinize bir denemiş, test etmiş olursunuz. Hani kendi akışınızı bilirsiniz yani sınav içinde ne yaptığınızı. Yani paragrafla ilgili aslında benim hani önerilerim şu anda bu kadar ama daha fazla öneri isterseniz her zaman yorum olarak alta bırakabilirsiniz. Ben görüp zaten cevaplıyorum hepsini. Onun dışındaki konulara geldiğimizde ya burada aslında gerçekten işin özü çok pratik yapmak, çok test çözmek. Yani TYT ile ilgili söyleyebileceğim en temel şey zaten her zaman olduğu gibi test çözmek. Çünkü burada çalışabileceğiniz konu olarak baktığımızda aslında dil bilgisinin dışında pek fazla konu yok. Yani cümlede anlam vesaire gibi şeyler aslında böyle hani konuya bir kez baktığınızda da anlayabileceğiniz şeyler.
Bunları çalıştıktan sonra işte ne derler işte fiillerin çekimleri, ondan sonra daha karmaşık konular var. Ya bunlarla ilgili yeterli aslında bilgi sizde oldukça her türlü soruyu yapabilecek düzeyde oluyorsunuz. Çok pratikle de aslında hepsi pekişiyor. Yani ben bir sürü kaynaktan çözmeyi öneriyorum. Benim TYT ile ilgili çözdüğüm en az 5 kaynak vardı. Ya bu kadar çözersiniz, çözmezsiniz o size kalmış bir şey. Ama ben TYT Türkçe'yi bu şekilde yetiştirdim. Yani çünkü çok uzun sorular, hani aşırı derecede dönmemiz gereken sorular da oluyordu vesaire ve süremiz çok azdı yani. O sınavda gerçekten süre böyle 5-5 akıyor ve siz fark etmiyorsunuz. Hani ne ara sınavın sonuna geldiniz. Ben son 20 dakika kala nasıl geldiğimi anlamamıştım. Öyle söyleyeyim size. O yüzden ben hani gerçekten burada böyle sürekli kendinizi deneyip sürekli test etmenizi öneriyorum. Her bölüm için geçerli ama TYT için gerçekten kurtarıcı oluyor diyebilirim. Yani bunların dışında şunu yapabilirsiniz. Yani böyle fasiküller var. Onlardan konuları tekrar edebilirsiniz. Eğer tekrar konusunda çok böyle geriye dönebilen bir okulunuz varsa, ki benim okulum öyleydi. O ön hazırlığı çok iyi yapıyorlardı. Onlarla birlikte gidip, örnek veriyorum işte okulda fiile çatı mı işleniyor? O zaman siz eve gelip fiile çatıyı tamamen bitirebilirsiniz. Şunlar da oluyor. Yani test çözerken de konunun pekiştiği, oturduğu oluyor. Hani bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Onların dışında böyle ben videoların çözümlerine de bakıyordum. İşte mesela Hız Yayını'nın böyle çözümlü soruları vardı. Yani her şey için, yayın için bunu önermiyorum ama gerçekten kaliteli, güvendiğiniz bir yayınsa hani çözümlü videolarına da bakıp aslında konuyu anlayabiliyorsunuz hani test çözmeye başladığınızda. Ama böyle çok altın bir önerim var. TYT için özellikle bir önerim. Ya hani hiçbir ders için sorularınızı biriktirmeyin ama TYT için hiç biriktirmeyin. Çünkü o her denemede aslında TYT'de mutlaka soracağınız sorular oluyor. Ve siz bunları böyle ben yarın sorarım, öbür gün sorarım vesaire diye biriktirdiğinizde gerçekten soramıyorsunuz. Bunu yaşamış biri olarak söyleyebiliyorum. O yüzden hani hiçbir şekilde soru biriktirmeyip sürekli atmanızı öneriyorum. Yani burada artık hani hocanıza mı atarsınız, sorularla peşinden mi koşarsınız onu bilmiyorum. Ama ben hani kesinlikle sorularınızı hocanıza ilk bulduğunuz yerde sormanızı tavsiye ediyorum. Sorular birikmesin çünkü o biriktikçe kümülatif bir şekilde diğer denemelerinde netlerini düşürüyor. Ya ben ne zamanki sorularımı sormaya bir sistematiğe oturtturdum, daha sonrasında netlerimi sabitledi. Daha da yükseldi. 40'ta 40 yapar hale geldim TYT denemelerinde. O yüzden ben bunu öneriyorum kesinlikle size. Ve bir hedef koyun. Yani işte ben dönemin sonunda işte 28 netin üzerinde olacağım. Yılın sonunda 35 netin üzerinde olacağım vesaire gibi. Eğer böyle bir hedefiniz olursa bu hedefinize gün ve gün yaklaşabilirsiniz. Bunların dışında benim TYT ile ilgili vereceğim son bir tavsiye var. O da işte deneme çözmeniz bol bol. Yani şimdi paragraf denemeleri, daha sonrasında TYT denemeleri Türkçe anlamında çözebilirsiniz. Ya zaten işte Palme'nin, Limit'in, Endemik'in, Karekök'ün vesaire denemeleri çok hani herkesin bildiği denemeler. Bu denemeler üzerinden çözerek de ilerleyebilirsiniz. Ama 3, 4, 5 gibi yayınlar da var. Ya bunlar böyle daha AYT ağırlıklı yayınlar. Ben çok bir şey söylemek istemiyorum ama mesela o yayını ben şey için, TYT Türkçesi için pek tavsiye etmem. Edenler de var. Eğer soru görmek istiyorsanız çok fazla yayın var. Yani işte 3D var, Hız var, 3, 4, 5 var. Hani daha zor yayınlar var. Ya ama önemli olan sizin soru niteliğiniz. Hani ne kadar kaliteli, ne kadar verimli çözdüğünüz. Ya başlıca birkaç deneme var zaten piyasada olan. Hani bunları bitirdikten sonra kafanızı çok da karıştırmadan diğer yayınlara yönelebilirsiniz ama önceliklendirmenizi de burada iyi yapmamız önemli oluyor. Benim hani TYT Türkçe ile ilgili önerilerim bu kadar. Bunların dışında hani sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Video çevrenizde paylaşabilirsiniz. Devam için de abone olabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederim. Keyifli çalışmalar.